Merhabalar, Cihan ERZINCAN'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 2 Ekim tarihinde gerçekleşecek Terazi Burcu'ndaki güneş tutulmasıyla alakalı güzel şeyler anlatacağım. Yani etkisi bence çok çok güzel arkadaşlar. Bu zamanları çok çok iyi değerlendirin. Vallahi aşklar, meşkler, paralar hepsi geliyor. Şimdi her bir burcun nasıl etki alacağını, hangi hayat alanlarından etki alacağını tabii ki de anlatacağım arkadaşlar. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Kanalıma henüz aboneliğiniz yoksa hızlıca abone oluyorsunuz. Videomu beğenirseniz belki bir like atabilirsiniz. Ne bileyim, altına bir emoji bırakabilirsiniz. Eğer soru da sorarsanız en kısa zamanda size geri dönüyor olacağım arkadaşlar. Şimdi sizi çok fazla bekletmeden hemen burçların alacağı etkilere geçelim arkadaşlar. Sevgili Koç burçları, bu güneş tutulmasını 7. evinizden karşılayacaksınız. İkili ilişkiler, ortaklıklar kurma, evlilikler, uzun süreli birliktelikler, yakın arkadaşlarınız, hak, hukuk, adalet konularınız vardır. İşte davalarınız vardır, mahkemeleriniz vardır. Buralarla alakalı da güzel başlangıçlar yaparsınız arkadaşlar. Çünkü olumlu etkisi var. Ayrıca işte mirastır, eşin parasıdır, aileden gelen paradır, ortaklıklardan gelen paralarla alakalı da güzel böyle hareketlilikler söz konusu. Oralardan güzel paralar gelebilir arkadaşlar. Ayrıca ev, aile, yuva alanlarında böyle değişiklikler söz konusu olabilir. Yani taşınabilirsiniz ya da ne bileyim bir taşınmazınız vardır, onu artık kiraya verebilirsiniz. Ya da tarla alırsınız, arazi alırsınız veya bunları kiraya verebilirsiniz gibi buralarda böyle bir etki var. Belki evinizi tadilat ettireceksiniz. Çünkü ev alanınızda güzel başlangıçlar söz konusu arkadaşlar. Sadece şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ev alanında böyle bir tartışmalara falan, işte ağız dalaşlarına falan dikkat etmekte fayda var. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili Boğa burçları, bu güneş tutulmasını 6. evinizden karşılayacaksınız. Yani günlük yaşam alanlarınız, iş hayatınız, çalışma ortamındaki ekip arkadaşlarınız, işte mesleki konular, sağlık konuları, evcil hayvanlarınız varsa onların hayat alanlarıyla alakalı güzel başlangıçlar kapıda arkadaşlar. Belki bir ev hayvanı edineceksiniz ya da belki iş alanınızı değiştireceksiniz. Ekip arkadaşlarınızla böyle bir değişim söz konusu olabilir gibi gibi. Yani burada zaten hayat alanınızı belirliyorum. Orada enerjisine siz artık bakacaksınız nereden etki alıyorum diye. Yani bir şey daha söylemek istiyorum. Bu dönem aşk, meşk kapıda arkadaşlar. Valla benden söylemesi. Para kazançlarınızda artışlar görünecek. Müjdemi isterim. Aşk var, para var, daha ne olsun arkadaşlar. <laughs> Sadece uyarı niteliğinde bir şey paylaşacağım. İşte yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, mesela komşularınız gibi.
Buralarda böyle hani biraz böyle ağız dalaşlarına, tartışmalara biraz daha dikkat etmekte fayda var. Biraz böyle trafikte de vakit geçirebilirsiniz. Kimselerle tartışmamaya özen gösterin arkadaşlar. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiler. Sevgili İkizler Burçları, bu güneş tutulmasını 5. evinizden karşılayacaksınız. Vallahi en güzel evlerden biri. Aşk hayatı, cinsel yaşam, buralarda hareketlilikler söz konusu arkadaşlar. Vallahi biri gelir biri gider. Yani orada bir flörtöz hava söz konusu. Yani bilemeyeceğim. <laughs> Next, next, next. Bu dönem böyle bir hareketlilik söz konusu. Vallahi çok güzel, şahane enerjileri var. Bir de burada da şöyle bir durum söz konusu. Daha önceden tanımış olduğunuz birisi olabilir bu kişi. Ya da daha önceden böyle ufak tefek flörtler yapmışsınızdır da adını koyamamışsınızdır. Bu dönem artık onunla alakalı böyle bir yürürsünüz. Ne bileyim bir adını koyabilirsiniz gibi. Böyle enerjiler var. Aynı zamanda yeteneklerinizi çok güzel sergileyeceğiniz zamanlar arkadaşlar. Kendinizi böyle sahneye atınız. Kendinizi gösteriniz arkadaşlar. Bu dönem verimli bir dönem. Bir de yeni tatil rotaları oluşturabilirsiniz. İşte tatil planları yapabilirsiniz. Yeni hobiler edinebilirsiniz. Çocukla ilgili beklentiniz varsa bu dönem güzel haberler gelir. Ya da çocuğunuz vardır, çocuk beklentiniz yoktur. Fakat onun hayat alanıyla alakalı da güzel başlangıçlar kapıda diyebiliriz. Artı sadece önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu tutulma size bir tık para harcatabilir arkadaşlar. Evet, paranız gelir ama parayı da çok fazla harcarsınız. İşinizle alakalı eğitim programlarına katılabilirsiniz. Oraya para harcayabilirsiniz. Veya işte sosyal dernekler olur, kulüpler olur, spor salonuna başlarsınız ya da ne bileyim ortak hareket edeceğiniz, işte sosyal çevrenizle böyle hani ortak işbirlikleri içerisine gireceğiniz alanlar vardır. Burayla alakalı da para harcamanız gerekebilir. Sadece sağlık konularına da dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu dönem çok fazla yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yeme enerjiniz çok çok aktif. O yüzden biraz daha dikkat etmekte fayda var. Bu dönem mesela spora yazılabilirsiniz ya da ne bileyim böyle diyetetik programlara yazılabilirsiniz. Kalıcı olacaktır arkadaşlar. Benden söylemesi. Benden bu kadar arkadaşlar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili Yengeç burçları, bu güneş tutulmasını 4. evinizden karşılayacaksınız. Yani ev, aile, yuva, yaşam alanlarınızla alakalı hareketlilikler, başlangıçlar söz konusu. Ev, arsa, taşınmaz, toprak, arazi.
Ne varsa buralarla alakalı da bir hareketlilik söz konusu. Evinizi taşıyabilirsiniz, evini tadilat ettirebilirsiniz, yeni arsa, arazi satın alabilirsiniz veya bunları kiralayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Buralarla ilgili de güzel hareketlilikler söz konusu. Hukuki bir gündeminiz vardır. O artık netleşebilir. Bu dönem gerçekten enerji anlamında iyi bir dönem arkadaşlar. Sevgili yengeç burçları, size de aşk var arkadaşlar. Vallahi geliyorum diyor. <laughs> Müjdemi de isterim. Bir sadece kritik bir şey var. Sağlık konularına dikkat etmekte fayda var. Belki bir spora yazılabilirsiniz. Ya da ne bileyim şu an spora da gidiyorsunuzdur ama hani bu dönemlerde, bu güneş tutulması enerjisinde çok fazla böyle hani ağır sporlar yapmamaya dikkat etmekte fayda var. Hani kazalara da açık olacağınız bir dönem olacağı için kendinize lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Artı seyahatleriniz de çok fazla olacak. İşte pasaporttur, vizedir. Buralarda böyle aksiliklerle karşılaşma ihtimaliniz var. Eksik gedik ne varsa şöyle bir tekrar kontrol edin. Neyimiz var, neyimiz yok, ne gerekli. Bunlarla ilgili de şöyle bir gitmeden önce, harekete geçmeden önce kontrolünü sağlayın diyorum. Bir de bu dönem güzellik için estetik operasyonlara da açıksınız. Benden söylemesi, yaptırın gitsin arkadaşlar. <laughs> Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili Aslan Burçları, bu tutulmayı 3. evinizden karşılayacaksınız. Sevgili Aslan Burçları, bu tutulmayı 3. evinizden karşılayacaksınız. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın çevrenizle alakalı değişimler söz konusu veya onların hayat alanlarıyla alakalı da güzel haberler kapıda, onları yakın zamanda duyabilirsiniz. Ev, araç alım satımı. İşte bir taşınma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Buralarda hukuki süreçlere özellikle dikkat etmekte fayda var. Bu dönem kısa seyahatleriniz var. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Sosyal medya ile alakalı işleriniz varsa buralarda çok daha fazla görünür olursunuz. İşte dediğim gibi yeni eğitimler kapıda, sürekli trafikte olabilirsiniz. İşte bir hareketlilik, böyle bir söz konusu. Kazalara falan da açık olabilirsiniz. İnsanlarla tartışmamaya lütfen özen gösterin arkadaşlar. Mobil hayatınız çünkü çok daha hızlanacak. Bir de iletişim çok daha kolay akacak. Orta yolu bulmakta çok fazla zorlanacağınızı zannetmiyorum. Stres altında olmadığınız zamanlardan bahsediyorum. Yani trafikte olmadığınız zamanlardan bahsediyorum. Bununla alakalı da güzel işler başarabilirsiniz. İletişiminizi kullanarak iyi işler yapabilirsiniz. Kariyerle alakalı da burada çok güzel bir haber. Daha önceden görüştüğünüz firmalar vardır. Oralardan artık haber gelir. Red gelse de daha öncesinde, şimdi daha böyle bir U dönüşü olup oralardan güzel haberler alabilirsiniz. Sosyal hayatınız değişebilir. Çevrenizdeki insanlar değişebilir. Buralarda hareketlilik söz konusu. Hatta bu dönem hem kendi hem de kardeşinizin sağlığına biraz daha dikkat etmekte fayda var. Benden söylemesi. Cihan Erzincan'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay.
Sevgili Başak Burçları, bu tutulmayı ikinci evinizden karşılayacaksınız. Vallahi yaşadınız, ben size söyleyeyim. Yani para var, maddi konular var, gelirleriniz artabilir. Yani bu gelirleriniz gözle görülür şekilde artabilir arkadaşlar. Kariyer hayatınızda bir büyüme, genişleme, işte yurt dışı yabancılarla bağlantılı işleriniz varsa buralarda da bolluk, bereket kapıda arkadaşlar. Vallahi Başak'la ilgili bu kadar ilk defa güzel, olumlu enerjiler var. <laughs> Ay ben de çok şaşırdım, onu da söyleyeyim ama güzel oldu. Yani Başaklar vallahi sefillik çekiyor ya, günah. <laughs> Kariyerden yana çok şanslı olacağınız, fırsatların da çok fazla geleceği, böyle rahat rahat akacağı bir dönem. Kariyerle ilgili bir değişim de söz konusu ya da ne bileyim böyle title'la alakalı bir yenilik de söz konusu. Belki kariyerinizi değiştireceksiniz. Buralarda da böyle bir hareketlilik var. Sadece bu dönem hukuki süreçle alakalı da işte ne bileyim yakın arkadaş ilişkileriniz olabilir, ikili ilişkileriniz olabilir ya da ortaklı işleriniz varsa buralarda biraz stres, baskı olabilir. Evlilik hayatınız hani çok tatlı gitmiyorsa bu dönem biraz daha zorlanabilir. Biraz böyle iletişime dikkat etmekte fayda var. Ama bu 6 ay kadar sürecek arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ayrıca kariyer hayatından dolayı da bir taşınma söz konusu olabilir. Yani uzaklara gitmek gibi, işte ne bileyim yer değişikliği gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Bence güzel enerjiler var, aşk var, para var, kariyerde değişim var. Daha ne olsun arkadaşlar? <laughs> Benden söylemesi. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili terazi burçları, bu güneş tutulması sizlerin birinci evinizde gerçekleşecek. Bu tutulma sizin burcunuzda gerçekleştiği için ne diyoruz? Bu dönemin kralı, kraliçesi, prensi, prensesi sizsiniz arkadaşlar. Onu da özellikle söylüyorum ve 6 ay boyunca da böyle devam edecek. Artık tahtınıza oturup 6 ay kalkmazsınız oradan <laughs> diye düşünüyorum. Hayat rotanız, hayatınızın böyle yön verdiğiniz alanları, fikirleriniz, düşünceleriniz, hayata karşı tutumunuz, hayat görüşünüz, gelecekle ilgili planlarınız, yapacaklarınız, hedefleriniz neyse bu dönem onları gerçekleştirmek için adımlar atacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Çok da güzel ve bunu çok çok iyi değerlendirmenizi özellikle öneriyorum. Yani sosyal çevrenizle alakalı da yeni başlangıçlar söz konusu, onu da söyleyeyim. İlişkiler konusunda sadece biraz böyle denge kurmakta zorlanabilirsiniz. İşte yeni işbirlikleriniz olabilir, yeni ortaklıklara merhaba diyebilirsiniz. Belki bu dönem evlenebilirsiniz veya kötü giden bir ilişkiniz varsa bir sonuca varır, belki boşanabilirsiniz veya Normal bir ilişkiniz vardır. Onun adını koyabilirsiniz. İşte isteme durumuna geçer ya da nişanlanma durumuna geçebilirsiniz gibi. Böyle özel hayatınızla alakalı değişiklikler de söz konusu arkadaşlar. Sadece kariyer hayatınızda sizden daha böyle üst pozisyonda olan insanlarla da böyle hani iletişime dikkat etmekte fayda var. Zaman zaman böyle tansiyon inip çıkabilir. Çok fazla oralı olmamanızı öneriyorum. Bir de böyle iş ortamında biraz daha stres ve baskı alma söz konusu olabilir. Bir şey daha var çok çok önemli. Genetik faktörlü işte kemik yapısı, iskelet yapısı, ne bileyim böyle hani mide, hazım problemleri gibi veya ayakla ilgili sorunlar söz konusu olabilir. İşte kontrolleriniz falan varsa bu dönem yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bence güzel haberler var. Sağlığa dikkat etmekte fayda var. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Sevgiler. Sevgili Akrep Burçları, bu güneş tutulmasını 12. evinizden karşılayacaksınız. Çok fazla müdahale edemediğiniz alanlar buralar. Yani biraz daha böyle kapalı, daha bilinçaltının yoğun olduğu alanlar. Ayrıca burada da biraz dikkat etmekte fayda var. Biraz gizli düşmanlıklara da açık olacağınız bir dönem. Her zaman gizli düşman olacak diye bir şey yok. Sonuçta hayatınızla alakalı belirli hedefleriniz vardır. Onları ortaya koyabilmek için biraz kendinizi çekebilirsiniz. Arka planda çalışabilirsiniz. Arka planda hani onun bir planını, programını yapabilirsiniz. O yüzden her ne olursa olsun biraz daha farkındalığınız ortaya çıkacak. Yeni başlangıçlara da odaklanacağınız bir dönem. Bu dönemde hem düşünsel hem de ruhsal anlamda biraz daha içe çekilebilirsiniz arkadaşlar. Meditatif çalışmalar bu dönem gerçekten size çok iyi gelebilir. Ondan faydalanın diyorum sizlere. Sadece biraz kaygı enerjiniz olacak. Onu da zaten meditasyonla çok rahatlıkla atabilirsiniz. Sağlık kontrolleriniz varsa onları da lütfen ihmal etmeyin. İle ilgili işte üremeyle alakalı, böbrek gibi, pankreas gibi bu bölgelere özellikle dikkat etmekte fayda var. Ayrıca bu dönem güzelleşmek isteyebilirsiniz. Estetik operasyonları yaptırabilirsiniz. Valla bu süreç size yani böyle tutku dolu, böyle aşk dolu, <laughs> gizli kapaklı aşk da getirebilir arkadaşlar. Yani benden söylemesi güzel. Yani gayet heyecanlı bir dönem bence sizleri bekliyor arkadaşlar. Benden söylemesi. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili yay burçları, bu güneş tutulması sizin 11. evinizde gerçekleşecek. Yani sosyal çevre değişikliğiniz olabilir, geniş arkadaş gruplarınız olabilir ya da ortak arkadaşlarınızla belirli hedefler belirleyebilirsiniz. İşte bir takıma üyesinizdir, bir derneğe üyesinizdir Buralarda ekip arkadaşlarınızla beraber yapacağınız her neyse buralarda değişikliklere de gitme ihtimaliniz görünüyor. Çok hareketli, çok böyle hani dinamik bir sosyal çevreniz var. Buralarda gerçekten değişik aktivitelere katılacağınız organizasyonlar olacak. İkili ilişkiler, uzun süreli birliktelikler, aşk tabii ki size de geliyor arkadaşlar. Buralarda aşk da söz konusu. Bu dönem gerçekten sizin için bereketli bir dönem arkadaşlar. Bunları da değerlendirin diyorum. Hatta şöyle bir şey var. Hayatınızda böyle hani ortak tanıdığınız veya hani böyle daha önceden bildiğiniz, tanıdığınız kişiyle daha önce de adını koyamamışsınızdır. Bu dönem artık biraz daha flörtleşmeye başlayabilirsiniz. Ya da yeni tanışmalar ama eskiden bildiğiniz kişilerle artık böyle yeni tanışıyormuşsunuz havası ya da uzun dönem görüşmediniz diyelim. Bu dönem artık bir araya gelebilirsiniz. Böyle enerjiler var arkadaşlar. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Ayrıca artı bir bilgilendirme olarak onu da söyleyeyim. Yabancı bir kişi olma ihtimali de yüksek. Belirli bir hayat görüşüne sahip, eğitimli, görgülü, böyle bir hayat vizyonu olan bir kişi de olabilir. İletişim, liderlik enerjisi yüksek biri de olabilir. Bu kişiler sizlere böyle bir sosyal çevre anlamında da çok fazla destekleyeceğini söyleyebilirim. Sosyal çevre anlamında da gerçekten güzel enerjiler var. Buralardan da güzel faydalar geliyor arkadaşlar. Ev, yuva ve yaşam alanlarıyla alakalı kalıcı adımlar atabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem kredi çekebilirsiniz örneğin. Ya da ev alacaksınız da ev için kredi çekebilirsiniz. Para enerjiniz yüksek ama bu para enerjisi şu demek değil. Yani hani elimden para çıkıyor gibi değil. Bir şey yapmak için, bir yatırım yapmak için, bir şey satın almak için de para harcayabilirsiniz. Onun için olsun arkadaşlar, gitsin ev alın, araba alın, ne bileyim bir şey alın yani sonuçta karşılığı güzelse olsun, harcayın gitsin. Sadece ödemeler konusunda biraz daha dikkatli ve gerçekçi olmakta fayda var. Böyle detay detay her şeyi konuşmakta fayda var arkadaşlar. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili Oğlak Burçları, bu tutulmayı 10. evinizden karşılayacaksınız. Kariyer hayatınız, toplum önündeki duruşunuz, konumunuz, itibarınızla alakalı gözle görülür değişiklikler söz konusu. Belki bir kariyer değişikliği olabilir. Belki evlisiniz, boşanacaksınız, insanlar sizi bekar olarak tanıyacak veya bekarsınız, artık evleneceksiniz, insanlar sizi evli olarak bilecek veya kariyer hayatınızla alakalı da bir değişim ya da bir title değişikliği, bir yükselme durumu söz konusu arkadaşlar. Bu anlamda da gerçekten çok çok faydalı. Bu dönem Karşınızdaki kim olursa olsun sadece diyaloglara dikkat etmekte fayda var. Zaman zaman gerginliklere açık olacağınız bir dönem olacağı için böyle tansiyonlar yükselince çok da fazla hoplamamakta fayda var. Çünkü tartışmalara açık olacağınız da bir dönem olacak. Şimdi bu dönem genetik kaynaklı böyle hani rahatsızlıklara da açık olabilirsiniz. Bu partneriniz de olabilir yalnız. Onu da söyleyeyim. İşte üreme bölgesi olur, alerji olabilir ya da ne bileyim böyle cilt rahatsızlıkları olur. Bel, pankreas gibi bölgelerde böyle bir rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Eğer yani bir doktor kontrolünüz varsa veya bir rutininiz varsa bununla alakalı da zamanını geçirmemekte fayda var. Kontrollerinizi yaptırın arkadaşlar. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili Kova burçları, bu güneş tutulması sizin 9. evinizde gerçekleşecek. Yani yurt dışı, yabancılar, uzaklar, inançlarınızla alakalı alanlarda yeni başlangıçlar söz konusu. Yani yurt dışına seyahatlere çıkabilirsiniz, yeni eğitimler alabilirsiniz, hayat görüşünüzle alakalı belirli bir felsefe edinmişsinizdir. Onlarla ilgili eğitimler alabilirsiniz. Maneviyatınızla alakalı değişik çalışmalarınız vardır. Ne bileyim bir reikiye başlarsınız, yogaya başlarsınız ya da aile dizimi gibi böyle çalışmalarınız vardır. Buralar artık sizin böyle dikkatinizi çekmeye başlar. Buralarda da güzel hareketlilikler söz konusu. Kariyer hayatınızda böyle iyimserlikler biraz daha kapıda. İş hayatınızla, iş alanınızla alakalı bir değişim, bir yer değiştirme söz konusu. Belki bir taşınma da söz konusu olabilir. Yani yerinizi de taşıyabilirsiniz, evinizi de taşıyabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Burada bir hareketlilik var. Ama ne olacaksa da kalıcı olacak. Destekleyici enerjiler var. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Şimdi çocuk beklentiniz varsa bu zamanlarda güzel haberler alabilirsiniz. Eğer çocuğunuz varsa onun kendi hayat alanıyla alakalı da güzel haberler kapıda arkadaşlar. Bir de size özel bir şey daha söylemek istiyorum. Aşk hayatı, böyle cinsel yaşam, flörtleşmeler böyle gırla arkadaşlar. Biri gelecek, biri gidecek, biri gelecek, biri gidecek. <laughs> Buralar gerçekten çok çok güzel. Şöyle bir şey daha var. Yurt dışı hayatınız biraz daha hızlanacak. Yani o sosyal ilişkileriniz, o seyahatleriniz artacak. Belki yabancı bir aşk da kapınızı çalabilir ama heybetli bir kişi. Yani herhangi bir yabancı biri değil bu. Bolluğu, bereketi olan, vizyonu olan bir yapı olacak. Bu dönem yeteneklerinizi de çok rahat sergileyebileceksiniz arkadaşlar. Sahnede olmak, kendinizi göstermek gerçekten sizin açınızdan çok faydalı. Konferans mı veriyorsunuz? Çıkın anlatın. Ya da ne bileyim sahneye mi davet edildiniz? Rahat rahat çıkın anlatın. Şarkı mı söyleyin dediler. Gidin söyleyin. Anlatabiliyor muyum? Buralarda kendinizi göstermenizde fayda var. İletişim Kapasiteniz çok daha görünür olacak. Yani insanlar tarafından fark edileceğiniz zamanlar olacağı için bunları çok çok iyi değerlendirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Sadece üremeyle alakalı bir rahatsızlık durumu söz konusu olabilir. Ona dikkat etmekte fayda var. İşte hani kontrolleriniz falan varsa gidip yaptırabilirsiniz. Ya da hani bir rahatsızlığınız vardır ve bununla alakalı olarak da doktora görünmeyi erteliyorsunuzdur. Artık ertelemeyin, gidin bir baktırın kendinize. Benden bu kadar arkadaşlar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Sevgili balık burçları, bu güneş tutulmasını 8. evinizden karşılayacaksınız. Başkaları kaynaklı gelen paralar, aile mirası olabilir, ortaklı işler olabilir, eş parası olabilir, işte ayrılmışsınızdır nafaka olabilir, işte sigorta parası olabilir. Çalışıyorsunuz ve bu dönemde artık emekli oldunuz diyelim, emekli tazminatınız gelebilir. Ya da işte bir ev bakıyorsunuz, araba bakıyorsunuz, taşınmaz alacaksınız, satacaksınız ya da tadilat yaptıracaksınız diyelim. Bunlarla ilgili de mesela bir banka kredisi çekebilirsiniz arkadaşlar. Buralarda hareketlilikler söz konusu. Evlenirsiniz, boşanırsınız, taşınma süreciniz aktif olur, evinizi yenilemek istersiniz, evi taşırsınız gibi. Buralarda da böyle bir hareketlilikler söz konusu. Zaman zaman kendi böyle hani hayat alanında kendinizi daralmış hissedebilirsiniz. Biraz böyle sıkışmışlıklar olabilir ruhsal anlamda. Ama her ne olursa olsun da hani bir şekilde bu dönem tabii ki de geçecek. Yani sonuçta kalıcı bir şey değil. <laughs> Hayat bir döngü içerisinde. Biraz kendinizi ruhsal anlamda meditatif çalışmalarla besleyebilirsiniz. İşinize de gelir, fayda da görürsünüz arkadaşlar. Bu dönemde maddi anlamda sağlamlaşacağınız bir dönemde aynı zamanda yurt dışı bağlantılı işler yapıyorsanız da ya da yurt dışı ile alakalı sektörde çalışıyorsunuz da iş değişimi yapacaksanız ne yapıyorsanız burada da devamlılığı gelecek arkadaşlar. Sürdürülebilir bir süreç olacak arkadaşlar. Onu da özellikle belirtmek isterim. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ne diyoruz videonun sonunda? Biz hep böyle genel enerjilerden bahsediyoruz. Derseniz ki Cihan ben bireysel anlamda bu güneş tutulmasından nasıl etki alacağım? Bu videonun altına danışmanlıkla ilgili iletişim bilgilerimi paylaşıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Güzel etkiler var. O etkileri lütfen iyi değerlendirin. Birçok burca aşk meşk kapıda, benden söylemesi. <laughs> Görüşürüz.